Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinde Ferit karakterini canlandıran başarılı ve genç oyuncu Mert Ramazan Demir'in yepyeni video görüntüleri geldi. Mert Ramazan Demir set karavanında pasta üflerken çekilen videosunu sizler için videomda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz fotoğraf ve videoları beğeniyorsanız kanalımı izlemede kalın. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.